Hepimizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Ailece 50 yıldan beri tanıdığımız, 40 yılda beraber çalıştığımız çok kıymetli bir büyüğümün, bir memleket büyüğünü kaybetmiş olmanın sonsuz üzüntüsü içerisindeyim. Yattığı yer nur olsun. Allah bütün milletimize, sevenlere başsağlığı diliyorum bu vesileyle. Fiilen 10 yıl başbakanlık yaptı. İnanılmaz eserler bıraktı. Bugünün politikasıyla da belki irtibatı olur diye söylemek isterim. Bir vesileyle demişti ki, iğne deliği kadar uzlaşma için küçük bir yer olsa ben oradan deve geçiririm demişti. Ders olsun herkese. Çok teşekkür ediyorum. Allah nur içinde yatırsın. Sağ olun.
Gözyaşlarını tutmakta güçlük çektiğini söyleyelim. İşte yine Güven Hastanesi önünde Süleyman Demirel'in siz de bir dönem yakın çalışmıştınız kendisiyle.
Ben bir dönem değil, 32 yıl beraber çalıştım.
Neler söylemek istersiniz kameralara doğru konuşursanız?
Vallahi Süleyman Bey bir devir kapandı bugün. Ben yazdım da dün dündü, bugün bugündü. Artık dün hiçbir zaman dün olmayacak, bugün de bugün olmayacak. Süleyman Bey her zaman devletini düşünen, bu ülkeyi düşünen, bazen pragmatik olması gerektiği zaman pragmatik olan ve o yüzden de yıldırımları üstüne çeken bir devlet adamıydı. Türkiye'nin dış politikasının şekillenmesinde çok büyük rol oynadı. Barajlar Kralı dendi zamanında. Eğer bugün bu ülke birçok şeyi özelleştirip satabiliyorsa Süleyman Bey yaptığı eserler sayesindedir. Yani bu ülkenin çok büyük ona bir borcu var. İyi anlaşılması lazım. Onun da anlaşılması için de bence hepimizin elinden geleni yapması lazım. Türkiye dün dündür, bugün bugünü çok laf edilmişti. Fakat son zamanlarda görüyorsunuz ki seçim atmosferinde insanların birbirini yemesinden sonra bugün bir Cumhurbaşkanı bile diyor ki herkes egosunu bir kenara koymalıdır. İşte dün dündür, bugün bugünün tarifi de oydu. Yani o günah sağmak değildi, gerçeklerle yüzleşmekti. Süleyman Bey bunu yaptı. Ben Daily Sabah gazetesinin de başyazarıyım. 2 gün önce de yazdığımız şeyde de orada dedik ki inşallah Türkiye, ben bilmiyordum Süleyman Bey'in bugün hayatını kaybedeceğini. İnşallah Türkiye Süleyman Demirel'in politik dahisini anlar ve ona göre bundan sonra da adımlarını atar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.